M H P'de bugün Siyaset ve Liderlik Okulu sertifika töreni vardı. Devlet Bahçeli o törende konuştu. Selahattin Demirtaş için özgürlük çağrısı yapan Kemal Kılıçdaroğlu'nu hedef alan Bahçeli, C H P liderine ihanete methiyeler düzmek şerefli bir tavır mıdır diye seslendi. Devlet Bahçeli, Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'in Türkiye'yi hedef alan açıklamaları için de konuştu.
Terörist Demirtaş'a sahip çıkmanın insani bir görev olduğunu açıklayan C H P Genel Başkanı Allah için bize söylesin, bu açıklamayı yapmak insanlık mıdır? İhanete methiyeler düzmek şerefli bir tavır mıdır?
Selahattin Demirtaş'a özgürlük isteyen C H P lideri Kılıçdaroğlu'nu hedef alırken sözleri sertti.
Bir teröriste adaletsizlik yapıldığını söylemesi hukuk ilkeleriyle nasıl tarif edilecektir?
M H P lideri Devlet Bahçeli o mesajlarını partisinin Siyaset ve Liderlik Okulu sertifika töreninden verdi.
Hainden siyasetçi olamaz. Siyaset suç ve suçlunun saklanma ve palazlanma sahası sayılamaz.
Bir kez daha terör ve siyaset yan yana olmaz vurgusu yaptı.
Teröriste destek veren, terörün izinden giden kim varsa siyasetin değil bizatihi adaletin ve hukukun konusudur.
İsim vermedi Bahçeli, milliyetçilik göndermesi üzerinden İYİ Parti'yi de hedef aldı.
Üç günlük siyasi ömürlerine bakmaksızın mazisi yarım asır aşan milliyetçi ülkücü hareketle aşık atmak, boy ölçüşmek hiç kimsenin harcı olamaz, haddi olamaz.
M H P liderinin gündeminde Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'in Bodrum açıklarına gelme kararı da vardı.
Bodrum açıklarındaki adalara gelme kararı aleni bir tahriktir. Nitekim her ihtimali gündeme taşıyan bir provokasyondur. Türkiye'nin varoluş mücadelesi bir yandan terör örgütüyle, diğer yandan emperyalizme piyonluk yapan Yunanistan vasıtasıyla engellenmek istenmektedir.